Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Bakalım indirimler ve fiyatlar nasılmış. Kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız çok memnun oluruz. Hadi bakalım başlayalım. Bak şöyle değişik tabaklar gelmiş.
Hı.
Bu şey takım.
Aa.
Ama ben bunu dışarıdan çekmem lazım. Bak bak şöyle. <laughs>
Şöyle bir tane kasesini göstereyim. Tabağını da göstereyim. İşte bu kadar.
Ay <laughs> tövbe tövbe.
Olur.
Şöyle koy üstüne.
Tövbe tövbe, birisi kıpırdatmış da.
Hı hı. Bak bu böyle.
Şöyle.
Bir de şöyle onlar elinde kalsın. Şöyle bir de bunlar bayağı hafif tabaklar ha, aslında çok şey değilmiş.
Kayık tabakları var. Şöyle.
Şöyle kayık tabakları var. Fiyatını
Bir de şöyle büyük var servis tabağı. Çok güzel bunlar. Bayıldım bunlara. Bak bunlar da yeni.
yeni gelmiş Madame Coco'ya. Ben daha önce hiç görmedim.
Çok güzel.
Bir resmini çekelim bunların.
Evet.
Sonra kutusunu bulursak fiyatlarını da öğreniriz.
Böyle çok güzel sürahiler gelmiş Madame Coco'ya. Bayıldım. Çok da kaliteli, ağır. Kaça geliyor bu?
1700'e geliyor.
1700 TL'ye geliyor. Şöyle bir tane var. Bir de şöyle renkte var. Şu da güzelmiş bak, şu aksesuar.
Çok güzel değil mi?
Ay, yerinden kalkmıyor. Çok kaliteli bir şey. Güzel.
Şurada da sürahiler var.
Aa, şunlara bak. Acaba yazar mı altında?
Bence bunun altında yazmaz. Bunun kutusunda yazar.
Kutusunu bulunca gösteririz.
Kutusunu bulabilirsek. İşte kutusuna benzeyen de hiçbir şey yok ortalıkta.
Çok güzeller. Bakarız bakayım, eğer bulursak söyleyeceğiz.
Başka tarafta varsa anca öyle bulabiliriz.
Ay çok güzel şunlar var ya. Harika. Bir de şu da çok güzel, şu yanındaki.
Aha, onunki burada.
Tamam, ona bakalım.
Şu.
Tamam, ona bakalım. Kutusunu.
Ay ne kadar ağır bir şey biliyor musun?
Çok ağır, çok sakın.
9000 bu da o civarda bir şey. 1700. 1700.
Evet. 1700'e geliyor.
Hı hı.
Gerçek fiyatı 9000'miş, 1700'e düşüyor. Bunlar da aynı civardadır. Aynı fiyat aralığındadır. Sana söyleyeyim.
Bak şöyle bir şey var.
Oo, o ne öyle?
O da
Allah Allah, ilginç bir şey.
dekoratif bir şey herhalde. Şekerliğe de benziyor da.
Vallahi bir değişik.
Bunun da kutusunu göremedim ama dur bakayım nerede.
Aa, ne güzel şeyler gelmiş Madame Coco'ya. Bayıldım bunlara.
Bak burada güzel çaydanlıklar var.
Şuna bayıldım. Bak şunu size ilk etapta şunu gösterelim. Harika bir rengi var. Bu renge karşı benim bir zaafım var. Her şeyim bu renkten benim. Şöyle.
Çok enerji veriyor insana, güzel bir renk.
Evet. Çok hoşuma gidiyor renk. Bu var. Şu var.
Şunu göstereceğim bak, şu değişik. Bu.
Evet.
Bu yeni gelmiş ve ben arkada kutusunu da gördüm. Fiyatını söyleyeceğim şimdi. Önce bir göster.
Tamam, onu
Bunun kapı şeyi çıkmıyor mu ya?
çıkar.
Şunu bir çıkaralım çünkü çirkin duruyor. Sonra geri koyacağız.
Tabii canım, öyle yerine koyacağız gene.
Tamam, buna bir bakalım şimdi. Hemen sağda şurada kutu.
Kaç para?
6300 diyor. Hemen hesaplayalım.
Arkadaşlar bu 1250 TL'ye geliyor ama şahane, çok modern. Benim hoşuma gitti bu.
Şu cezve
Ay buna da bayıldım bak. Şöyle 2500 lira fiyatı var ama onu şimdi biz size hesaplarız geliyor bunun fiyatı. Şöyle 500 TL. Çok güzel tencereler gelmiş Madame Coco'ya, çelik.
Harika. 1700 liraya geliyor.
1400.
Ha 1400 liraya geliyor pardon arkadaşlar. Şöyle açıklarını da koymuşlar. Biz size böyle bir gösterelim. Onun bir küçüğü var. Bunun da fiyatına bakarız şimdi.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bunlar set olarak da satılıyor. O yüzden buraya koymuşlar. Bak mesela seti burada. Tek olarak da satılıyor.
Aynen.
Biz demin ki tek fiyatını söyledik. Set olarak da bakalım. Bak mesela şu da var.
Aynen.
Karnıyarık tenceresi de bu setin içinde.
Çok güzel. Ne kadar bir fiyatını görelim.
Sette şöyle 4 tane tencere var. 24, 16, 20, 24 santim. 13.000 diyor. Bir bakalım ne kadara düşüyor.
Set halinde.
Set halinde 2600'e geliyor.
Set halinde alırsanız bu takımı böyle 2600 liraya geliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Bak 4 tane tencere almış oluyorsunuz. Gayet bence iyi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Değil mi? Bence de evet. Ayrı ayrı almaktansa.
Set almak daha mantıklı.
Evet.
Bence de.
Yukarıda da var şöyle.
Bak şunları gördün mü sen şunları?
Hayır, hiç görmedim.
İşte bunlar da farklı. Gel bunları da söyleyelim.
Tekli satılıyor değil mi?
Tekli satılıyor. Kaç para bu? 50 lira mı?
%50 diyor.
Ha 150.
Kaça geliyor biliyor musun? 30 civarına geliyor. Hı hı.
30 30. Bak şöyle çok güzel sosluklar gelmiş arkadaşlar. Çok güzel ürünler.
Hani kamera açıktı zaten.
Çok güzel.
Gösterdik yani.
Ha tamam. Çok güzel bir sos tenceresi var. Hem böyle tencere oluyor. Şöyle sos oluyor. 1200 liraya geliyor. Bak çok da güzel. Böyle bir mat rengi olan var. Bir de böyle parlak renkte olan var. Çelik, hangisini arzu ederseniz.
Ne güzel şeyler var ya. Bak tencere var.
Şu tencerenin güzelliğine bakar mısınız?
O şu mu?
Evet.
O değil sanki.
O.
O mu?
O.
Tamam. Hemen fiyatına bak.
Dikkat et. Ben bakayım, dur sen bırak. Fiyatına ben bakayım, şurada olmalı.
Nerede? Dur dur. Yazıyor altına.
Altında. Ne kadar? 1700 lira arkadaşlar.
8500 yazıyor.
Şöyle bir tencereyi 1500 alıyorsunuz. Bak içine kadar güzel. Madame Coco'ya çok güzel masa örtüleri gelmiş şöyle. Bunlar şey oluyor, naylon. 100'e 140 ölçüleri var. 100 liraya geliyor bunlar da. 500 de 100'e geliyor.
Hı hı, indirimle birlikte.
İndirimde. Şöyle gösterelim. Renk renk. Bak şu güzelmiş. Şöyle. Başka ne desem var?
Böyle.
2 mi? Ha bir de şöyle var. 3. 3 tane model gelmiş. Güzel.
Bir de şu yerdeki var bak.
Ha bir de o var. Dur onu.
Sarı limonlu.
Aynen. Şunu asayım gelme. Bak onu da göster. Ver bakayım. Şu. Bence en güzeli bu.
Evet, en güzeli bu değil mi?
Bunun askısı nerede bilmiyorum. Bir de şurada var. Şundan benim vardı.
Hı, evet, bundan almıştık.
Bizim masa örtüsünün aynısı bak. Evdekinin bundan almıştım ben.
Aynı fiyat %140 ölçülerde aynı.
100 liraya geliyor. Hı. Bunların sapları kopmuş. Aa, şurada. Bu şekilde.
Şöyle göstereyim, bir sürü yeni örtüler gelmiş, masa örtüleri.
Geçen geldiğimizde yoktu. Bak şimdi var.
Evet.
Bak, şunlar da yeni gelmiş. Çok güzel. Başucu şeyi. Sürahisi. Öyle bir şey. Bu da 110 liraya geliyor.
Evet.
Çok tatlı ama değişik bir ürün.
Şu bardağı 140 mililitre, şu da 500 mililitreymiş.
Şöyle.
Altındaki.
Çok büyük değil yani.
Bunun şöyle bir modeli var, bir de şöyle bir modeli var.
Aa, ne güzelmiş.
Fiyatlar aynı.
Fiyatlar aynı.
Hı hı.
Şu da fiyat aynı mı bununla?
O farklıdır büyük ihtimalle. Yazıyor mu etiketi?
Bu yazıyor 800 lira.
Evet, bu daha pahalı.
800'ünü şimdi hesaplarız kaça geldiğini.
Dur hesaplarım şimdi.
Şöyle bu daha iyi bak, kapaklı. Büyük bir de. Kaç şeymiş bu?
Bu tam böyle şey gibi, karaf gibi.
Karaf karaf.
1 litre.
Bu 1 litre.
Şöyle kapağı da olması iyiymiş.
Toz olmaz. İçine koyduğun su veya meyve suyu. 160 liraya geliyor. Fiyatını da hesapladık. Bu şekilde sizler için.
Ay şu kavanoz çok güzelmiş.
Hangisi?
Şu.
Aa, çok tatlı. Dur bakalım onun kavun şeyine bakalım.
Şurada.
Kutusuna.
Ne diyor? 1 litre bu da. 1100 yazıyor.
1100 200 liraya falan geliyor.
200 200 evet 200'e geliyor. 200'e geliyor. Hı hı.
200'e geliyor. Bak şöyle. Çok şık ama değil mi? 1 litre.
Hı hı. Bak onun farklı şeyleri de var ha.
Nerede? Tamam.
Uzun boylusu var şöyle.
Tamam, ona bakalım.
Mesela önce bunun fiyatına bir bakayım. Ama bunun fiyatı yazmıyor. Sen onu açıver. 1000 diyor.
200'e geliyor.
200'e geliyor bu da. Evet. 1 litre.
Hı hı.
Yok 1450 mililitre pardon. Heh, düzelteyim.
1400 yani 1,5 litreye yakın.
Aynen.
Şu. Şöyle göstereyim. Bunun modeli de böyle. Çok güzel, çok şık kavanozlar.
Yeni bunlar. Gerçekten güzelmiş.
Küçük kavanoz da var. 650 milim. Bir de buna bakalım. Küçük, orta boy ve büyük boy.
Bu 650 milim yani evet dediğin gibi en küçük boy.
En küçük boy.
130 liraya geliyor.
Bak bu da 130 lira. Ay çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ben bunları çok sevdim ya.
Onun bir de orta boyu var. Bak şurada, onu da gösterelim. Demin büyük boyunu gösterdik. Şu şu.
Orta boyu. Ha bu. Tamam ben de diyorum bu da aynısı.
Yok.
Şöyle.
Şunu.
Tepesine de kuş kondurmuşlar. Bir döndür döndür döndür. Etiketine bakacağım da.
Ne kadar bu?
Tamam bunda etiket yok. Ben başka bir yerden bulacağım artık.
Buluruz etiketini.
Sen onu çıkar da.
Şunun etiketini buluruz.
Başka bir pakette yazıyordur. Bir karıştıracağız bakacağız.
Çünkü her kutuda yazmıyor ya.
Aynen.
Bak şu, bu yuvarlağıymış. Şunun şeyi bu. Şunun takımı herhalde.
Evet evet.
Bak ama o kuşlu.
Farklı model ama yuvarlak.
Farklı model, evet. Şöyle çeşit çeşit gösterelim yani.
Ben şimdi bunun etiketini bulayım.
Hepsi.
Kutusunda başka bir kutuda varsa.
Bak şurada var.
Ha evet kesin onda vardır ha pembesi.
Kuşlu. Bunlar da 110 liraya geliyor. 1200 liraymış. Gerçek fiyatı 110 liraya geliyor.
Bu demin gösterdiğimizin aynısı sadece pembe kapaklısı.
Buna da bir bakalım. Dur bakayım pembesi nasıl.
Öyle.
Bir sürü çeşitli şeyler gelmiş ya kavanozlar.
Çok güzel ya.
Hep yeni.
Bak.
Aa, şahane.
Bunların güzelliğine bakar mısınız?
Bunun bir resmini çekeyim ben, çok güzel duruyor.
Şöyle bak. Şöyle.
Ben de kuşu niye arkasını döndürdün ya? Şöyle yapalım.
Ha.
Ha, ama şey dur ya.
Kurdalesi yamuk duruyor.
Kurdelesi yamuk. Sen kapağı çevir en iyisi.
Bak.
Hah. Aynen.
Bozmuşlar da ondan.
Ha böyle böyle, evet böyle.
Birisi ellemiş onu. Şöyle çok güzel tepsiler gelmiş Madame Coco'ya arkadaşlar. Bayıldım böyle. Tepsisi, çeliği harika. 600 liraya mı geliyor bu?
650'ye geliyor.
650 TL'ye geliyor. Bayağı güzel bir ürün. Benim çok hoşuma gitti. Güzel dekoratif mum gibi bir şey. Ne olduğunu ben de bilemedim. Siz de biliyorsanız söyleyin. Bunun fiyatını bulamadık ama şöyle çok hoşumuza gitti. Sizlerle bir paylaşalım.
Bak mesela şöyle değişik şeyler var. Bunlarda mesela mumluk yazıyor da hatta etiketleri de var. Bunun kutusunu bulamadım. Bulsaydım ne olduğunu anlayacaktım. Fiyatını da söyleyecektim ama yok.
Ne olduğunu anlayamadık.
Kutusu yok yani.
Gece lambası mıdır? Nedir bu?
Anlayamadım çok. Mesela şu mum. Dekoratif mum yazıyor.
Bu zaten belli mum oldu.
Evet.
Şöyle mumluk.
Aynen. Şu da öyle bir şey. Ama işte onun diğerinin kutusunu bulamadım maalesef. Şöyle bakayım ama yok yani. Neyse kısmet.
Bu da en güzeli. Neyse. Şu da güzel ama bak şu.
En güzel duranı.
O ne?
Vallahi onun da kutusu yok anne ya. Tam kutusu olmayanlar bunlar yani.
Çok güzeller.
<laughs> Ay varmış onun, dur.
Var işte.
Bu 5000 diyor. Bu neymiş biliyor musun?
1000 liraya.
Lamba.
Ha, lamba. Gece lambası gibi bir şey.
Hı hı. Evet evet.
Ha, bak. Bu da öyle bir şey bence. Bu
Şey bu 1000'e geliyor.
1000 liraya geliyor. Bu gece lambası diye geçiyor. Çok güzel.
Bak şöyle bir tane dekoratif bir şey var. Bak bu. Yeni gelmiş.
Güzelmiş. Ne o acaba? Bu da arkadaşlar şöyle sunumluk. Çok da güzel. Ahşap değil mi? Ahşap gibi.
Değil. Daha ağır bir şey.
750 lira demedim.
Söyledin.
Söylemedim.
Tamam söyle. Açık kamera şu an zaten.
Fiyatı 750 liraya.